Yeni model iki yüz elli N K. iki bin yirmi üç model. Güzel olmuş. Kontak çalışıyor mu? Çalışmıyor. Akü yok. Böyle güzel, garip bir rengiyle. Şöyle oturalım üstüne bakalım.
Hafif mi?
Hafif. Bayağı değişmiş ya. Şurada herhalde çıkan şey normal jelatinidir. Motorun kendisi değildir herhalde. Ekranı değişmiş. Daha geniş bir ekran gelmiş. Onun dışında hani ön konsol olarak böyle bakış açısı olarak çoğu şey değişmiş. Yani iki yüz elli N K'yı inceledim ben daha geçen gün geçen daha yeni iki yüz elli N K'yı inceledik. Ya bayağı fark var. Yani oturuş pozisyonu olarak aynı, her şey aynı. Bakalım yine şey tel debriyaj. Yine küçük minik bir hidrolik kutusu var. Yani güzel. Motor bloğunun şeyini falan değiştirmişler. Bayağı şey değişmiş ya. Bayağı bir şey değişmiş. Ha, altı yüz elli var burada. Bunun altı yüz elli de küçük anasını satayım. Şöyle bir binelim. Ekran aynı bu arada. iki yüz elli N K ile aynı ekran var. Sert bir debriyajımız var. Yine aynı şekilde tel debriyaj. Ben buna çok dikkat ediyorum ya, tel debriyaj olayına. Tel mi hidrolik mi? Çünkü gerçekten çok klasman farkı olan bir şey. Yani bu, bu adam şu hidrolik koyan adam yani seviyesini belli ediyor. Bunun herhalde açılır mı? Şuradan yetişmez bile bu. Aynen. Anahtarı da böyle normal C F logosuyla geliyor yani. Böyle klasik anahtar, motosiklet anahtarı. Yine aynı şekilde M T yirmi beşlerdeki gibi çalışıyor. Oo selam. Ha. iki yüz elli S R'ı merak ediyorum açıkçası. Çünkü Racing biraz garip. Onu merak ediyorum o yüzden. Şuraya doğru bir gelelim. Burada da iki yüz elli S R var. Yani bir şey diyemedim. Bir bakmak lazım ya. Sürmedim. Bunu incelemesini çekmek istiyorum ya. Burada Racing modeli var. Bu yarış tipi herhalde. Adam yarışa girmeyen adamlar yarış motoru tasarlamışlar. <laughs> O da enteresan olmuş. Ya koskoca standa iki tane mi iki yüz elli S R, bir tane mi iki yüz elli S R koydunuz? Meşhur dört yüz elli S R işte. Quick Shifter da varmış. Vay vay vay. Play to win. Böyle bu şekil. Böyle karşıdan böyle. Kanatları manatları var. Düştü mü direkt kırılır. <laughs> Yani motor göre göre içim dışım sıkıldım lan. Bu nasıl sistem acaba? Onu yani ateşlemeyi kesiyor direkt yani bunun sisteminde çok da bir yok. Şu enteresan, buradan parmak kanka, buradan kol girer, çubuk girer burada, sopa girer falan. <laughs> Ama çok enteresan olmuş yani. Güzel. Boşta mıymış? Evet. Yani işte idare eder diyelim.
Abi bizim elemanlar kaskla geziyorlar.
Vallahi yoruldum lan, kafam ağrıdı.